Bugün on beş Eylül Pazartesi, Balıkesir'den haberlerle sizlerleyiz. Ayvalık'ın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz üçüncü yıl dönümünü Edremit Haber Ajansı olarak kutluyoruz. Edremit Adalet Sarayı'nda yangın çıktı. Geri dönüşüm kutusundan çıkan yangın emekli itfaiyeci tarafından söndürüldü. Balıkesir'de narkotik ekiplerince düzenlenen operasyonlarda yüz yirmi iki virgül doksan sekiz gram metamfetamin, kırk bir bin dokuz yüz otuz sekiz sentetik ecza hap, hassas terazi ve para ele geçirildi. Bandırma'da yakalanan iki şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderilirken diğer operasyonda gözaltına alınan dört kişi hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan işlem başlatıldı. Balıkesir'in Edremit ilçesi otogar kavşağında otomobilin kontrolsüz şekilde ana yola çıkması sonucu kamyonet devrildi. Yaralanan olmazken araçlarda maddi hasar oluştu. E seksen yedi Karayolu Gömeç Karaağaç mahallesinde meydana gelen kazadaysa yaralılar sağlık ekiplerine teslim edildi. Balıkesir'in Sındırgı ilçesi Yaylabayır mahallesinde turşuluk acı biber hasadı başladı. Bir dönümden ortalama iki ton ürün elde edilirken ilçe genelinde sezon boyunca yaklaşık beş bin ton biber hasadı yapılması bekleniyor. Bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.